Herkese merhaba, herkese selamlar tekrardan. Kanalıma ve yepyeni videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Y K S zamanındaki iyikilerimden ve keşkelerimden bahsedeceğim. Bunun daha kısa bir halini Instagram'da çekmiştim. Eğer ki oradan geldiyseniz de selamlar tekrardan. İlk defa görüyorsanız ben Y K S iki bin yirmi dört öğrencisiydim ve sınava girdim bu sene. Eşit ağırlık bölümünden girdim ve sınavım çoğu öğrencinin gibi benim de gerçekten zor geçti. O yüzden sıralamalar nasıl gelir hiç bilmiyorum ve ayrıca cevaplarımı kontrol de etmedim. Çünkü şıkların yeri farklı ve ben gerçekten şıkların yeri farklı olduğu zaman ne işaretledim bile hatırlamıyorum. O yüzden. Burada en son soru cevap videosunu çekmiştim galiba ve bu bardağı almıştım. Yine bu bardağı aldım çünkü buranın vibe'ına uyan bardak bu yani. Başka bir bardak olamaz. Eğer ki siz de kahvelerinizi aldıysanız o zaman hemen başlayalım. Kırmızı defterimi de aldım. Bu da bana hediye olarak gelmişti Alminta'dan. Ee, bayağı daha önce, yani Y K S'ye girmeden önce gelmişti. Hayatım Y K S öncesi ve sonrası olarak ayrılıyor. Ve kırmızı defter olduğu için de böyle YouTube'la bağdaştırdığım için ve genel olarak sosyal medyayla da bağlaş, bağdaştırdığım için bu videolarımın içeriklerini buraya yazıyorum. Buradan okuyacağım sizler için. Genel özetleri buradan okuyacağım yani. Şimdi iyikiler ve keşkeler. Keşkelerden başlıyorum. Birincisi dershaneye gitmek. Arkadaşlar yani bununla alakalı pişmanlığımı her yerde söylemeye çalışıyorum. <laughs> Ne kadar çok fazla çevreye yayabilirsem benim için o kadar iyi. Çünkü dershaneye gitmek çok büyük bir pişmanlık benim için. Hayatımda yani dershanede geçirdiğim zamanlarda yaşadığım sorgulamaları başka hiçbir yerde yapmamışımdır büyük ihtimalle. Gerçekten dershane çok çok büyük bir vakit kaybı geliyor bana. Ve dershanedeki bir hocayı sevmediğinizde o dersten de soğuyorsunuz ve o dersin takibi de çok zor oluyor. Ama YouTube'da mesela öyle bir şey olmuyor. YouTube'da bir sürü hoca var ve YouTube artık çok daha fazla gelişti. Hocalar bizimle çok daha fazla ilgilenebiliyor. Bir sürü kamplar çıkartabiliyorlar, kitaplar çıkartabiliyorlar. Gerçekten dershaneye verdiğiniz paraları YouTube'daki hocaların kitaplarına verseniz yine o parayı geçmez çünkü dershane fiyatları çok pahalı. Hem o kadar fazla bir para kaybediyorsunuz gerçekten ve bunu siz de ödemiyorsunuz. Bir de aileniz ödüyor ve bunun da içinizde şey var. Ailem dershaneye bu kadar para ödedi, acaba ben Y K S'de yapamazsam ne olur diyorsunuz. Hem de para kaybı yanında bir de zaman kaybı. İki türlü de çok kötü ve ben gerçekten yani hem ailemin verdiği paraya acıdım hem de kendi giden zamanıma acıdım. O yüzden bence kesinlikle dershaneye gitmeyin. Ben dershaneye gitmeyi seçtim. Denemek istedim. Yani ne kaybederim dedim. Çok şey kaybettim. Gitmeyin. <laughs> Yani bununla alakalı daha ne kadar çok şey söyleyebilirim bilmiyorum ama keşke dershaneye gitmeseydim. İlk keşkem bu yani. Bence siz de dershaneye gitmeyin. Kaydolduysanız da paranızı alın geri. Gitmeyin. Yani dershane o kadar dayatılmış bir sistem ki ve o kadar gereksiz bir sistemmiş ki. Dershaneye olan nefretim yani benim kendi gittiğim dershane üzerinde değil bu arada. Dershaneler genel olarak benim herhangi bir arkadaşımdan bir, bir tane arkadaşımdan bile duymadım ki ben dershaneye gittim ve çok mutluydum. Dershane arkadaşlar ortam oluyor, işte etkinlikler oluyor, yemekler oluyor. Ondan sonra arada bir derse giriyorsunuz gibi böyle bir sistem yani. Dershaneye gitmeyin. Kesinlikle YouTube'daki hocalarla çok çok daha iyi ilerletebilirsiniz. YouTube'daki hocalar artı koçluk artı deneme kulüpleri ve bunların parası yine dershaneye geçmez. Yemin ediyorum size çok daha uyguna gelir. Koçluk olarak ben Kant Akademi'yi kullanmıştım. Bu videoda herhangi hiçbir yerinde işbirliği yok. Yani bu defter bile işbirliği değil aslında. Yani bana sadece hediye olarak yollamışlardı. Kant Akademi ile daha öncesinde işbirliğimiz vardı. Şu anda yine yok işbirliğimiz ve Ben sadece gerçekten içimden gelerek öneriyorum size Khan Akademi'yi. E, çünkü gerçekten çok severek kullanmıştım Khan Akademi'yi. Koçluk olarak bakabilirsiniz mesela. Yani örnek vermek açısından. Ya da deneme paketleri olarak TUY'un Y K S gayet iyiydi yine. Yani o dershaneye verdiğiniz parayı kesinlikle koyun kenara ve bu tarz şeyler için harcayın ve senenin sonunda göreceksiniz ki yine paranız cebinize kalmış. Yani böyle bir sistem, anladınız mı? İkinci keşkem. Keşke insanlardan bu kadar fazla demoralize olmasaydım. Yani insanlardan bu kadar etkilenmeme gerek yoktu. Yani aynı anda, aynı ay içerisinde, aynı haftada, aynı günde herkesin netleri o anda aynı olamaz. Bir insan seksen yaparken siz altmış yapıyor olabilirsiniz. Bu çok normal. Bir insan üç tane T Y T matematik kaynağı bitirmişken siz daha birincisini bitirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Bunlar normal ama yani bunlardan demoralize olmaya gerek yokmuş. Bu kadar etkilenmeye, bu kadar yani o kendime yakındığım, kendime üzdüğüm, sinirlendiğim anlarda ders çalışsaydım şu anda çok daha iyi bir şey olurdu, anladınız mı? Yani kendime kızmama gerek yokmuş o kadar da fazla. Niye kızıyorum ki? Bu Y K S zamanında bazen dışarıya böyle at gözlüğüyle bakıp hiçbir şey görmemek lazım. Gerçekten söylüyorum size. Yani insanlara bakmayın. İnsanlarla kendinizi kıyaslamayın. Belki o şu anda yetmiş net yapıyor. Siz kırk net yapıyorsunuz. Ama sene sonunda o seksene çıkacak ama siz doksana çıkacaksınız. Olabilir yani, o kadar fazla süreç ve o kadar farklı öğrenci tipleri var ki herkes aynı olmak zorunda değil. O yüzden lütfen insanlardan demoralize olmayın. Ben oldum, siz olmayın. Üçüncü keşkem. Şimdi üçüncü keşkemi anlatmadan önce size biraz Y K S sürecini anlatmak istiyorum. Y K S süreci şöyle. İlk başlarda çalışmaya başladığınız zaman tabii ki yedi sekiz saat çalışamıyorsunuz. Özellikle de okula giden bir öğrenciyseniz ve ayrıyetten dershaneye giden bir öğrenciyseniz çalışamıyorsunuz ve çalışma temponuz yavaş. Ve siz ilk başlarda matematiğe o kadar da fazla önem vermiyorsunuz ve gidip sözel dersler çalışıyorsunuz. Zaten yavaş yavaş çalışıyorsunuz. Sözel dersler de yavaş yavaş biter diyorsunuz ve matematiğe o kadar önem vermiyorsunuz. Bir ara geliyor diyorsunuz ki aa ben hiç matematik yapamıyorum. Matematik çalışmam lazım. Matematik çalışıyorsunuz ama zaten az süre kalmış, stres hazırlanmaya çalışıyorsunuz ve bir bakmışsınız sözel dersleri de unutmuşsunuz. Yani elde var sıfır oluyor. O yüzden benim keşkem şöyle yazmışım. Aynen bakın şurada okuduğum şey. Sözel derslere senin başına çok önem vermek, sonra matematik olmadığı için tutuşmak. Aynen bunu yazmışım. En başta daha sıkı bir şekilde matematiğe çalışsam, daha farklı soru tipleri görmeye çalışsam, kendimi daha fazla soru videoları, böyle soru çözüm videoları, YouTube videolarına yönlendirsem çok çok daha iyi olur. Senenin sonunda sözel dersler hallolur. Ama matematik hele ki o stres de hallolmaz. Bazı şeyler yetişebilir ama stresten dolayı yetişemiyor. Anladınız mı? O yüzden senenin başında önem vermeniz gereken şey matematik. Matematik, matematik, matematik. Sonrası ya tabii ki sadece matematik çalışıp sözel dersleri komple bırakın demiyorum. Onlara da bakacaksınız ama yani sizin ana odağınız matematik olmalı. Onun yanına ekleyeceksiniz bir ders sözel eklemelisiniz. Siz sözel derslerin üçünde çalışıp en son böyle ay biraz geometri çözeyim yapamazsınız yani. Bu, bu olmaz. Çünkü matematik kaldığı zaman en son tutuşuyorsunuz. Ama sözel kalsa tutuşmazsınız o kadar. Niye tutuşursunuz? Zaten son gün ezber yaparsınız. Ben A Y T'ye girmeden önceki gün bile çalıştım arkadaşlar.
Bütün e, özetlerimi tekrar en baştan okudum. Not bile çıkardım. Yani tekrar orada unuttuklarımı, hatırlayamadıklarımı tekrar yazdım. Bir işe yaradı mı? Yaramadı ama o da ÖSYM'nin suçu yani. Benim yapabileceğim bir şey yoktu ve elimden geleni yapmıştım. Zaten bunu söylemek için çalışıyoruz. Dördüncü keşkem, konular bittiği halde soru bankalarına dadanmak, soru bankalarını asla bırakmamak ya da konularımı bitirmek konusunda acele etmemek. Bu ne demek? Meali ne demek bunun yani? Soru bankalarını bitirmek önemli değil ama konularınızı ne kadar hızlı bir şekilde bitirirseniz daha sonrasında anlayamadığınız konuları denemelerden tespitiniz daha kolay olur. Ve bence şöyle bir şey ki benim hani görüştüğüm bütün koçlarım böyle söylüyordu. Mesela bir konu var. Mesela ne var? İkinci dereceden denklemler. Tamam mı? İkinci dereceden denklemlerle alakalı test kitabınızda beş soru, beş test mi var? beş testin üç tanesini çözün. Oluştuysa artık aklınızda bir şeyler. Geri kalan iki tanesini çözmeyin ve kenara bırakın. Geri kalan iki tanesini denemelerde siz mesela analizini yaptınız. Deneme analizi yapmak zaten. Deneme analizlerinizi yaptınız ve gördünüz, dediniz ki aa ben ikinci dereceden denklemleri yapamıyormuşum. Hemen geriye kalan iki testi de çözdünüz ve konu bitti. Bravo. Yapılması gereken şey bu. Denemelerde yani asıl net artışlarını. Hani siz Haziran için hazırlanmıyorsunuz aslında. Mart Nisan ayında başlayacağınız denemeler için hazırlanıyorsunuz. Bütün bir sene ekip biçiyorsunuz, ekip biçiyorsunuz. Onların mahsullerini Mart Nisan ayındaki net artışlarına görüyorsunuz. Deneme çözdükçe netler artıyor. Ama siz konuları sadece en baştan öğreniyorsunuz. Daha sonrasında yapamadığınızda analizde yaptığınızda, sorularını da çözdüğünüzde bitmiş oluyor. Asıl olay böyle biter. Yani denemelerle biter. O yüzden konularınızı bitirmek için acele edin. Bu yüzden acele edin. Çünkü o konulara geri dönmeye imkanınız olsun. O konular üzerinden yapabiliyor bile olsanız bir kere daha çalışmış olun. Bence bu çok çok büyük bir kazanç. Çok çok büyük bir kazanç. Beşincisi, yani bu iyikiler kısmında da var. Ama ilk aylar için bu iyikiydi. Yani iyikiler kısmında söyleyeceğim bunu. Ama keşkeler kısmında da bunun kötü hali var. Denemelerden istediğimin analizini yap. Her denemenin analizini yapmak zorundasınız. Her denemenin. Çünkü Y K S'nin nasıl geleceğini asla bilemezsiniz. Bu sene mesela o kadar fazla biz hepimiz Özdebirlere girdik, üç D'lere girdik, orijinallere girdik ve diyoruz hani Y K S tabii ki tamam bu kadar zor olmayacak ama bunun ayarında gelecek falan, çok iyi hazırız. Y K S dershanede asla analizini yapmadığım, hatta bazenleri ektiğim, gitmediğim o denemeler gibi çıktı. Sadece dershanelerde yapılan işte zat türü türü denemeler vardır ya, B E S yayınları, atom yayınları, bunlar vardır ya, bu tarz oldu, anladınız mı? Ve o sorulara biz hazır değildik yani. Hani belki onun analizini yapsam yine hazır olmayacaktım sınav anında. Onu da bilemiyorum ama o denemelerin analizini yapmam gerekiyordu ve ben yapmadım. Analiz yapmak çok önemli bir şey. Çok çok önemli bir şey. O yüzden keşke bu süreçte sizin istediğiniz olmak zorunda değil arkadaşlar. Her şey istediğiniz gibi de olmak zorunda değil. O yüzden istemediğiniz denemelerin, sevmediğiniz denemelerin analizini de yapmak zorundasınız. Bu kadar. Altıncı keşkem, yani okul ilk açıldığı zaman Eylül-Ekim aylarında yaptığım bir şeydi ve keşke hani abartmasaydım bu kadar. üç dört beş T Y T Matematik Soru Bankası'nı bitirmek için çabalamak. O sonda kalan zor Ö S Y M testlerini bitirmek için çabalamak. Saçmalıkmış abi. Başka soru bankasına geçebilirdim. Zaten üç dört beşteki sorulara alışmışım. Niye ona hani çözmeye böyle zorladım? Gerçekten üç dört beş T Y T Matematik Soru Bankası her Y K S öğrencisinin büyük ihtimalle bir kere bile çözdüğü bir soru bankasıdır. Yani o çözülmüştür, anladınız mı? Ama o soru bankası kalın bir soru bankası ve hani kalın ve bitirmesi kolay değil. Bitirmesi kolay değil yani. Ve bitmiyorsa belli bir noktada zorlamanızın anlamı yok. Bir konuyu anlamıyorsanız belli bir noktada ara vermeniz gerekiyor demek ki. Bir soruyu çözemiyorsanız belli bir noktada ara vermeniz gerekiyor. O yüzden mesela özellikle yani büyük ihtimal elinizde Çoğunuzun üç dört beş T Y T Matematik Soru Bankası olduğu için söylüyorum. Gayet güzel bir kitap. Kesinlikle çözmenizi tavsiye ederim. Çünkü başlangıcı yapmak için çok ideal ama Eylül-Ekim aylarında artık o soru bankasına sadece son testleriniz kalmışsa ve hala o son sorularla cebelleşiyorsanız bunu yapmayın. Ama mutlaka çözmenizi öneririm bu arada. Gerçekten sevdiğim bir soru bankasıydı. Benim keşkelerim bu şekildeydi. Şimdi videonun ikinci partına geçiyoruz. İyikilerim kısmı. Başlıyorum. Okul açıldığı zaman sabahları T Y T Türkçe branş denemesi ya da paragraf ya da geometri çözmek. on numara bir şey. Bakın arkadaşlar, okulla beraber Y K S sürecini götürmek çok zor. Okul açıldığı zaman, okul açılmadan bir hafta önce ya da okulla alakalı Y K S'yi nasıl götürebilirsiniz? Bununla alakalı bir videoda çekeceğim. Aklımda, merak etmeyin. Ama ve lakin çok zor okulla Y K S'yi yürütmek. Bu zorluğa ve psikolojiye dayanmanız gerekiyor. O yüzden okulu olabildiğince verimli geçirmelisiniz. O yüzden sabahları okula erken gidip sınıfta kimse yoksa sınıfta ya da daha iyi hissedecekseniz okulunuzun kütüphanesi varsa kütüphanede ders çalışın. İlk başladığım zamanlarda paragraf çözüyordum. Daha sonrasında T Y T Türkçe branşlara ya da geometri soru çözmeye başlamıştım. Hatta bir ara Ayşe ile beraber gidiyorduk ve koyuyorduk böyle geometri soru bankalarımızı ve ondan çözüyorduk. Çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi. Yani kesinlikle öyle yapmanızı tavsiye ediyorum size. Sabahları bir şeyler yapın. O açık beyinle yaptığınız her şey size çok iyi gelecek. Çünkü sekiz saat dersten ve dershaneye giderseniz Allah korusun ama dershaneye giderseniz de üç saat orada, on bir saatten sonra eve geldiğiniz zaman beyniniz dayanamıyor. Ben mesela en sevdiğim yöntem sabah beşte kalkıyordum, yediye kadar çalışıyordum. iki saat harika. T Y T Türkçe branş, T Y T Matematik branş ya da konu soru çözümlerimi yapıyordum. Daha sonrasında yediden sekiz buçuğa kadar da, yani yedi on beş gibi okuldaydım. yedi buçuk gibi başlıyordum. sekiz buçuğa kadar da çalışıyordum. bir saatte orada. Günün başında üç saat çalışmış oluyorsunuz ve ilk zamanlar zaten dörde beşe kadar çıkabiliyorsunuz. Harika bir şey oluyordu. Gerçekten harika bir şey oluyordu. Sabah beşte kalkmaya çalışın. İyi ki sabah beşte kalkmışım. İyi ki okula gittiğim zaman orada bir saat dümdüz sırada oturmak, arkadaşlarımla sohbet etmek yerine ders çalışmışım. Tamam, arkadaşlarla sohbet etmek de bazen biz de yoruluyorduk. Gerçekten sohbet ediyorduk ama kütüphaneye gittiğim zamanlar daha çoktu ve gerçekten işe yarıyordu. O yüzden yapmanızı gerçekten çok çok öneririm. İkinci ilkim belki çoğunuza saçma gelecek ama Y K S senesi bittiğinde hepiniz anlayacaksınız bunu. İlk insan olduğumu unutmamışım. İlk sosyal aktivitelerimi sınırlamamışım. Daha okulun ilk başladığı zamanlarda, Haziran Temmuz aylarında kendinizi acayip çok sınırlandırırsanız, hiçbir aktivite yapmazsanız, hiçbir sinemaya, tiyatro, hiçbir yere gitmezseniz senenin sonunu çıkartamazsınız. Çok net bir şekilde söylüyorum. İnsanın nefes almaya ihtiyacı var. Biz sosyal varlıklarız ve sadece oturup ders çalışmaya programlanmadık hiçbirimiz, anladınız mı? O yüzden mutlaka tiyatro, sinema tarzı böyle özellikle sanatsal etkinliklere giderseniz beyniniz gerçekten boşalır ve kendinizi rahatlamış hissedersiniz. Ya da spor yapıyorsanız sporunuza devam edin. Evde pilates yapın, aşağıya ya da yoga yapın. Aşağıya yaptığım playlistleri, yaptığım videoları eklerim, mutlaka yapın. Geceleri yatmadan önce yaptığınız bir yarım saatlik yoga, sabahtan yaptığınız bir saatlik pilates mükemmel bir şey ya, mükemmel bir şey. Bunları kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Kitap okumak, dizi izlemek, film izlemek, önemli şeyler yap. Mesela bir günü sadece, mesela atıyorum pazar günü sabahtan kalkın, denemenizi çözün, tamam mı? T Y T denemesini çözünüz. Sonra o günü full kendinize bırakın. Film izleyin, dizi izleyin, kitap okuyun. O kadar güzel deşarj olacaksınız ki ve pazartesine itibaren daha hızlı başlayacaksınız. Arada dinlenmeniz gerekiyor. Ama mesela ben dershaneye gittiğim için, dershaneye gittiğim için dinlenme günüm de yoktu. Çünkü cumartesi pazar da kursu vardı ve ben her gün ders görüyordum. Ve okul var, dershane var, her gün ders var. Ben ne zaman dinleneceğim olmuştum. Bazen de gerçekten kendime mola vermeye çalışıyordum.
Zor oluyordu çünkü dershaneye gidiyordum ama dershaneye gitmezseniz eğer ki mola günleriniz daha güzel ve daha verimli ve daha mutluluk verici geçer. Üçüncü iyi kim? İyi ki kütüphaneye gitmişim. Yani kütüphaneye gitmek çok motive verici bir şey. Özellikle tek başınıza gitmek. Tek başınıza, yani ilk zamanlar mesela arkadaşlarınızla gitmek de bir sosyallik oluyor. Farklı kütüphaneleri keşfedebilirsiniz. Ya da arkadaşlarınızla gittiğiniz için biraz goy goy ortamı oluyor falan. Eğlenceli. Ama daha sonrasında Y K S yaklaştıkça ben tek başıma gitmeye başlamıştım ve çok çok güzel geçmişti. İstediğim zaman mola veriyordum, istediğim zaman çıkıyordum. Harika geçmişti. Tek gitmek de bence çok eğlenceli ve tek gitmeye lütfen utanmayın yani. Herkes orada zaten tek gidiyor. Oradaki yüzde yetmiş beş öğrenci topluluğu yani tek başına gidiyor. O yüzden tek başınıza gidin. Ee, güzel güzel çalışın, motive edici yani ve hele ki yaz aylarında bile üç dört saat çalışmaya bence kütüphaneye gidebilirsiniz. Çünkü klimalı ve soğuk yerler ve bu yaz sıcağında en iyi çalışabileceğiniz yer ev değil de kütüphanedir gerçekten. Buna çok eminim yani. Ee, farklı yerlere giderseniz de, farklı kütüphanelere giderseniz de arkadaşlarınızla sosyallik olmuş olur. Bence gayet güzel ve tatlı. Bu en güzel iyikilerinden biri bence. İyi ki yapmışım yani bunu. Dördüncüsü iyi ki T. Bunu neden iyi ki'ye söylüyorum? Hatta keşke kısmında da A Y T geometriyi keşke tam anlamıyla bitirseydim diyebilirdim. Çünkü T Y T geometriyi bitirdiğim zaman arkama bakmak zorunda kalmadım bir daha ve durmaksızın ben A Y T geometriye yönelebilirdim. İşte o arada T Y T geometri ile A Y T geometri arasında ben bıraktım. Ve sonrasında A Y T geometriye dönmem zor oldu. Çünkü A Y T geometrinin temeli T Y T'ydi. Ama bitirdiğim zamanlarda ve T Y T denemelerine girdiğim zaman beş altı net artışı sağlamıştı geometri bana, dümdüz çözüyordum ve doğruydu yani. Zaten geometri başka hani işlem hatası ya da yanlış görme yapmazsanız eğer ki çözdüğünüz zaman o, o soru doğru çıkacak. beş altı net getirmek harika bir şeydi. Netimin ilk altmışlardan yetmişe çıktığı zaman benim geometri yapabildiğim zamandır. Hele ki geometride on net yapanlar, dokuz net yapanlar harika bir seviyedeydi yani. O yüzden yazın lütfen geometri çalışın. Beşincisi paragrafı yazın halletmek. Aslında şöyle yani iyi ki halletmişim ama benim biraz kitap okumamla da alakalıydı. Ama daha sonrasında paragrafı en baştan güzel bir paragraf soru bankası bitirdiğim için mesela sıfır bir riski çözmüştüm ama eğer ki başlangıç seviyesi olduğunu düşünüyorsanız paragrafın ritmini çözüp daha sonrasında sıfır risk çözebilirsiniz mesela. Mesela o, o şekilde yapmıştım ve ben daha sonrasında sene içerisinde hiç paragraf çözmedim. Çünkü gerek duymadım, anladınız mı? Yazın ve Eylül, Ekim, Kasım'da ben zaten full paragraf çözmüşüm, hızlanmışım ve T Y T Türkçe branşlarına başladığım zaman kırk soruyu otuz dakikada bitiriyordum. otuz beş dakikada bitiriyordum ve acayip manyak bir şeydi bu. Yani T Y T matematiğe bıraktığım süre çoktu. Çünkü zaten T Y T fene baktığım süre on beş dakikayı geçmiyordu. E T Y T sosyal de kolay. Yani bir, bir saat ya da bir saat on beş dakikada T Y T sosyal, T Y T Türkçe ve T Y T feni bitiriyordum. Geriye kalan bir buçuk saatte sadece T Y T matematik çözüyordum ve bir buçuk saatte hızlandıkça yetiştirebiliyorsunuz artık T Y T matematiği ve manyak bir şeydi ya. O yüzden lütfen paragrafı her gün düzenli bir şekilde çözün ve e, ilk zamanlar olmasa bile artık Ağustos, Eylül gibi süreyle çözmeye başlayın ki bakalım kaç dakikada kaç soru çözüyorsunuz. Bunu bir araştırın yani. Altıncı ilkim düşen netlere karşı hırsla çalıştığım haftalar. Bu haftalar benim net artışımı sağladığım haftalardı. Çünkü netim düşüyor mesela altmış, elli, elli beş, altmış, aa, hep böyle gidiyor. Ama ben Çalışmaya devam ettim, bırakmadım ve o haftalarda özellikle de geometriye yoğunlaştığım zamanlarda gerçekten netim yetmişlere kadar çıkmıştı ve hani netimin yetmiş olduğunu görmek acayip gurur verici bir şeydi benim için. Belki sizin için az olabilir ama benim için çok gurur verici bir şeydi. O yüzden lütfen düşen moralinizi hala böyle yazın, düşüyor moraliniz biliyorum. Düşen moralinizi güzel bir şekilde toplayın. Daha moralinizin bozulacağı çok zamanlar var. O yüzden şu andan daha moralinizi bozmayın arkadaşlar. Yani o kadar da değil. Daha moralinizi bozacak bir şey yok. Sakin kalıp e, günlük üç dört saat çalışmanızı yapmaya devam edin. Benim iyi kilerim ve keşkelerim bu şekildeydi. Eğer ki bu videoyu izleyen, Y K S'ye daha önceden girmiş öğrenciler varsa onlar da iyi kilerini ve keşkelerini yazarsa çok çok mutlu olurum. Çünkü daha fazla kişiden daha fazla bilgi almak bence Y K S'ye girecek bir öğrenci için çok önemli ve paha biçilmez bir şey bana göre. Ee, umarım ki Y K S iki bin yirmi beş öğrencileri ya da yirmi altı yirmi yedi artık hangi sınıfsınız ve hangi sınıftan beni izleyenler var onları kestiremiyorum artık. Hangi sınıfsanız onu aşağı yazabilir misiniz lütfen? Çok merak ediyorum. Umarım ki sizler için keyifli ve izlemesi mantıklı bir video olmuştur ve keyif aldığınız bir video olmuştur. Yani öğrendiğiniz bilgilerden ya da öğrendiğiniz şeylerden keyif almışsınızdır ve bu şekilde videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın ve ayrıca kanalım videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim ve çok çok da mutlu olurum. Umarım ki başka bir tekrardan görüşebiliriz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.